Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Zekeriya Hoca ile Türkçe dersinde bugün fiillerde çatı konusunu işleyeceğiz. Ama nasıl işleyeceğiz? Ben size fiillerde çatı konusunu hikayeleştirerek daha hoş, daha güzel, daha anlaşılır bir şekilde kavratmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Bir gün üç arkadaş bir araya gelip bir çatı yapmaya karar veriyorlar. Bunların başında ustabaşı Yüklem ve ustalar özne ve nesneden oluşuyor. Özne diyor ki Yüklem'e, sevgili arkadaşım, ben seninle bir cümlede buluştuğum zaman sen etken çatılı bir yüklem olup güçlü oluyorsun. Ama olmadığım zaman da kusuruma bakma, edilgen oluyorsun, tek başına kalıyorsun der. Bu duruma yüklem biraz üzülse de hemen nesne yardımına koşar. Üzülme kardeşim, ben seninle olduğum zamanlar sen geçişli olacaksın. Ama benim yokluğumda da geçişsiz olmayı göze alman gerekir diyor. Ve daha sonra etken, edilgen, geçişli, geçişsiz şekilde yüklemle özne ve nesne anlaşırlar. Ama daha sonra özne der ki benim farklı durumlarda da seninle birlikte olma durumum olabilir der yükleme. Yüklem nasıl olabilir diye sorar. Ben bazen cümlede olduğumda işi yapan olduğum ve yaptığım işten de etkilenen olduğum zaman etken değil dönüşlü oluyorum. Bazen de karşılıklı bir iş yaptığımda veya birlikte bir iş yaptığımda o zaman da işteş oluyorum deyince bu durum yüklemin çok hoşuna gidiyor. Nesne de hemen durur mu? Hemen atılıyor. Ben de diyor aynı zamanda geçişli ve geçişsizim ama diyor geçişli olduğum zaman diyor bazı ekler alarak geçişli hale geliyorum. Benim bu durumum oldurgan hale geldiğimi gösteriyor. Bazen geçişli olduğum zaman da derecemi arttırmak için ekler alıp ettirgen duruma geliyorum deyince yüklem tamam o zaman arkadaşlar hep birlikte bu çatıyı yapalım diye aralarında kararlaştırıyorlar. Ve ilk cümle kuruyorlar. Benim sözlerimi herkes anladı. Yüklem hemen yerini buluyor. Bu cümlede anladı benim arkadaşlar diyerek hemen sözcüğün altına yerleşiyor. Daha sonra anlayan kim diye sorduğunda herkes diyor özne. Herkes de benim burada. Yani seninle aynı cümledeyim. Birlikteyiz diyor. Yüklem seviniyor. O zaman ben etken çatılıyım diyor. Ve seviniyor. Ama sevinci fazla uzun sürmüyor maalesef. Yeni bir cümlede öznesini kaybediyor. Futbolcu kırmızı kartla oyundan atıldı. Yüklem hemen yerini buluyor ama Atan kim? Henüz belli değil. Yani bu işi yapan belli olmadığı için ve ıl çatı ekini de alınca anlıyor ki ben edilgen çatılıyım. Öznem yok. Ama o kadar da üzülmeme gerek yok. Futbolcu bu işten etkilendi. O zaman öznem yoksa sözde öznem var diyerek biraz olsun kendini avutuyor. Daha farklı bir cümlede buluşmak için özneyle yine sözleşiyorlar. Sergen maçı kazanınca sevindi. Hemen sevindi sözcüğünün altına adını yazarak sevinen kim diye soruyor. Sergen, özne. Peki sevinme işinden etkilenen kim? Yine Sergen. O zaman diyor ki ben dönüşlü çatılıyım. Çok güzel diyor. Ve farklı bir cümlede değişik bir şekil almak için yola çıkıyor. Kuşlar ne de güzel ötüşüyor. Evet, buradaki ötüşüyorun hemen altına yüklem yerleşiyor. Ve ötüşen ne diye soruyor. Özne diyor ki kuşlar. Ama burada birlikte ötüşüyorlar diyor ve sen diyor işteş çatılı oldun diyor yükleme. Yüklemin sevinci bir kat daha artıyor. Derken araya nesne giriyor. Evet arkadaşlar, siz biraz eğlendiniz, biraz da yüklemle beni baş başa bırak diyerek özneden izin istiyor. Özne de tabii buyur, neden olmasın. Beraber aynı cümlede buluşabilirsiniz diyor. Ve şöyle bir cümlede buluşuyorlar. İçeriden su getirdi. Yüklem hemen getirdiğinin altına yerleşiyor. Ben yüklemim diyor. Getirdi yüklem diyor. Peki içeriden su getiren kim? O. Ne getirmiş? Su. Yani öznenin yaptığı işten etkilenen nesne. Nesne diyor ki buradaki su benim. Nesneyim diyor. O zaman diyor ki yükleme sen geçişlisin. Yani aynı cümlede buluştuk diyor. Yüklem bundan hoşnut oluyor. Ama yüklem daha sonraki cümlede bakalım nesneyi bulabilecek mi? Yolcular durakta bekliyor. Yüklem hemen bekliyor da yerini buluyor. Peki bekleyen kim? Yolcular. Ne bekliyor? Neyi bekliyor? Otobüsü ya da minibüsü Ya da dolmuşu. Ama cümlenin içerisinde verilmiş mi? Nesne yok. Nesne şöyle uzaktan sesleniyor. Yüklem kardeş, ben bazen cümlede olmasam da senin sana sorulan ne, neyi, kimi sorularına cevap verebiliyorsam o zaman sen yine geçişlisin diyor. Yani benim yokluğumu hissettirmem sana diyerek yine cümlede olduğunu, yani cümlede yer almasa da yine geçişli olabileceğini söylüyor. Diğer bir cümleye bakalım. Dayımlar bugün tatile gidiyor. Giden kim? Dayımlar. Ne gidiyor? Neyi gidiyor? Kimi gidiyor diyor yüklem sorduğunda bu sefer biraz boynu bükük kalıyor yüklemimizin ve cümlesinde nesnenin olmadığını görüyor. Ve artık ben geçişsiz çatılı bir yüklemim diyor. Üzülüyor. Ama daha sonra oldurgan fiil diyor ki üzülmene gerek yok yüklem kardeş. Bu cümlede ben seni geçişsizken geçişli yapabilirim. Ama senin R, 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 T ve T eklerini alman lazım diyor. Yüklem de tabii ki alırım, neden olmasın diyor. Ve bardakları elinden düşürdü cümlesinde düşürdü sözcüğünün altında yerini buluyor. Buradaki normalde düştü. Ne düştü? Bardak. Neyi düştü? Kimi düştü? Cevap yok. O zaman geçişsiz. Peki buradaki düşmekten düşürmek ür eki bunun oldurgan yani geçişli hale getirmek için bu eki aldığı için yüklem ne olmuştur? Oldurgan olmuştur. Bardakları elinden düşürdü. Neyi düşürdü? Bardakları. Buradaki bardakları nesne olduğu için oldurgan bir fiildir. Yani geçişsizken aldığı ekle geçişli hale getirilmiş hali yüklemimizin oldurgan olduğunu gösteriyor. Daha sonra ettirgen devreye giriyor. Yüklem kardeş üzülme, sen geçişli olduğun halde ben senin dereceni aldığım eklerle arttırırım diyor. Yüklem bu durumda mutlu ve cümleyi bekliyor. Nasıl bir cümle olacak diye soruyor. Ettirgen hemen cevap veriyor. Kitabı öğrencilere okudu derken zaten geçişli, okuttu. Buradaki T çatı ekiyle ben geçişli özelliğini arttırdım diyor yükleme ve yüklem geçişliyken özelliği artarak ettirgen hale geliyor. Okuttu. Neyi okuttu? Kitabı. Hemen nesne burada yerini buluyor ve geçişli özelliğini arttırarak ettirgen duruma geldiğini söylüyor yükleme. Ve cümlemizde ettirgen çatılı oluyor.
Bana soru soran bu gençtir diyor. Yüklem burada yerini buluyor ama bulunduğu yerin fiil olmadığını görüyor ve gençtir sözcüğü diyor ki ben bir isimim ve yüklemin aklına farklı şeyler geliyor ve diyor ki öğrenci arkadaşlarımıza burada bir not düşelim o zaman diyor. Yüklemi isim olan isim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz diyor. Evet, yüklem isimse yani cümlemiz isim cümlesi ise burada çatı özelliği aramıyoruz. Ve yüklem daha sonra biraz üzülse de tüm dostlarıyla aynı cümlede buluştuğu için çok mutlu. Diyor ki aynı çatı altında yaşamak bana yeter arkadaşlar. Geçişliymişim, geçişsizmişim, etkenmişim, edilgenmişim benim için hiç önemli değil. Sizlerle aynı çatı altında olmak bana yeter diyor ve bu hikayemiz de burada bitiyor. Hoşça kalın çocuklar.